Belki bir haftadır, belki bir aydır, belki de bir senedir İngilizce öğrenmeye çalışıyorsun. İşte pratik yapma fırsatı. Hadi bakalım kendini test et. Çevirileri yapmak için beşer saniyen olacak. Eğer gerçekten istiyorsan yapabilirsin. If you really want, you can do it. İstemiyorsan yapmak zorunda değilsin. If you don't want, you don't have to do. Gelseydin gelirdim. If you came, I would come. Gitseydin giderdim. If you went, I would go. Bugün hava gerçekten güzel. The weather is really nice today. Dün gece çok geç uyudum. I went to bed very late last night. Yarın sabah erken kalkmam gerekiyor. I need to wake up early tomorrow morning. Akşam yemeğinde tavuk yaptım. I cooked chicken for dinner. Arkadaşlarım beni bu akşam davet etti. My friends invited me this evening. Dün yeni bir kitap aldım. I bought a new book yesterday. Hafta sonu denize gitmeyi planlıyoruz. We are planning to go to the sea at the weekend. Kahvaltıda genellikle peynir ve zeytin yerim. I usually eat cheese and olives for breakfast. Dün çok yorgundum, hemen uyudum. I was very tired yesterday. I slept immediately. Yağmur yağarsa dışarı çıkmayacağız. If it rains, we will not go outside. Film çok güzeldi. Tekrar izlemek isterim.
The movie was very good. I would like to watch it again. Okula yürüyerek gitmeyi tercih ederim. I prefer to go to school by walking. Onunla konuşmak beni mutlu ediyor. Talking to her makes me happy. Bu çantayı nereden aldın? Where did you buy this bag? Sana yardım edebilir miyim? Can I help you?
Şu kitabı bana uzatır mısın?
Can you pass me that book?
Kaç tanesini doğru yaptın? Yorumlarda fikirlerini belirtmeyi ve daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutma.